Niğde'de Anadolu Gençlik Derneği ve Milli Gençlik Vakfı öncülüğünde Şehit Ömer Halisdemir Meydanı'nda toplanan çocuklar, İsrail'in Filistin'deki çocuk ölümlerine yönelik saldırılarını kınadı. Filistin bayraklarıyla meydanı dolduran grup, sloganlarla Gazze'deki saldırılara tepki gösterdi.
Yaklaşık elli bin şehit verildi. Bunun yaklaşık on altı bini çocuk. yüz binde yaralı var. Ve her geçen saat bu sayılar artmaya devam ediyor. Yani biz burada şu an bu açıklamayı yaparken bile bu sayılar artmaya devam ediyor. Çocuklar olarak burada toplandık. Oyun oynamak için değil, oyunu bozmak için buradayız. Bizim ellerimiz kalem tutarken, kitap tutarken Gazze'li çocukların elleri anne babalarının parçalanmış bedenlerini tutmasın diye Gazze'li çocuklara Türkiye'nin anne babaları destek olsun, çocuklara da destek olsun diye bugün buradayız. Diyoruz ki çocuklar farkında, zafer yakında.